Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın Emrullah'ı canım Yalı Tayfa, eğer desteklerinizi esirgemezseniz size cuma günü büyük bir sürpriz yapabilirim. Haydi spoiler arkadaşlar. Yani ikinci bölüm fragmanı geliyor arkadaşlar cuma günü. İşte emojiler geldi. Bu emoji görüntülerini sizler için paylaşıyorum. Peki ikinci fragmanda neler olacak? Aşağıdaki yorum kısmında kendi yorumlarınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Güzel görüntülerimiz olacak. Arda arda paylaşımlarımız olacak arkadaşlar. Zaten bizi takipte kalanlar tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Birkaç saate yeni görüntülerle anında sizler için paylaşacağım. Sizler de neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Yorumlarınızı seve seve okuyup güzel paylaşımlarda bulunacağım. Kendinize iyi bakın.